Bakıyor gözleri manalı, kullandığı sözcükleri malı. Başına bağlamış karalı, belli bir derdi var yaralı yaralı. Bakıyor gözleri manalı, kullandığı sözcükleri malı. Başına bağlamış karalı, belli bir derdi var yaralı yaralı. Düşüyor günden güne gözümden damlalar, sileni olmadı geleni de duymadı. Yerine doğmadı kaderine küstü, kapıları kapadı gönlüm. Vaktim yok, arafta kaldım ben, İçimde öfkeyle, elimde kelepçeyle. Ortasındayım bu şehrin, kaldım bir başıma. Alıştım yalanlara, alıştım tuzaklara. Gözümü kapatıp yürüdüm ardından bakan o ihanetle. Hata mı ettim beklemekle, sevilmek istemekle, İçimde bir dilekle.